Patates, soğan, kabak, ne isterse onu ekiyorduk.
Hı hı. Ha, ne kadar kiralar burada?
Ya değişiyor burada.
Evet, İstanbul'da köy hayatını çekmeye devam ediyorum. Şu anda Sırapınar Köyü'ndeyim. Yaşarken cennette yaşıyorsun.
Böyle.
Tuvaletin burada ne işi var?
Canı isteyen gelip alır gider.
Sırapınar Köyü'nde her an karşınıza bir ördek ailesi çıkabilir.
Şey var hani, onu gidiyoruz topluyoruz.
Seneye bahçe yapmayı düşünüyorum da.
Aa, çok tatlılar. Anladım.
Oho, benim nelerim vardı bu.
Yaban otları falan temizlemek isteyip.
Burada da brokoliler var.
Oftan.
Aa, oftan geldi.
Tren.
Komşulara da mesela gelip benim bahçemden alabilir. Üzüm oluyor, erik oluyor.
Evet. Arkadaşlar merhaba, köy gezilerimiz devam ediyor. İstanbul'da köy hayatını, köy yaşamını çekmeye devam ediyorum. Bugün İstanbul Çekmeköy'de Sırapınar Köyü'ndeyim. Burası İstanbul'un Çekmeköy'ün dört köyünden bir tanesi ve bin dört yüzlü yıllara kadar uzanan bir geçmişi bulunuyor. Ormanın hemen yamacında bulunan Sırapınar Köyü e, pınarlarıyla meşhur aslında. Çok sayıda içme temiz dağ suyu bulunuyor burada. Evet, şu anda Sırapınar Köyü'ndeyim. Hemen arkamda bir, e, bir <laughs> ördek ailesi var. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlılar. Beni görünce vazgeçtiler. Şunlara bakın, çok hoş gerçekten. Ee, e, Sırapınar Köyü'nde her an karşınıza bir ördek ailesi çıkabilir ya da bir tavukla, e, çok sayıda ge- gezen tavukla karşılaşabilirsiniz. Şunlara bakar mısınız gerçekten? <laughs> Köy hayatına, İstanbul'da köy hayatı yaşamak istiyorsanız Sırapınar Köyü'nü mutlaka ziyaret etmenizi öneriyorum. Geldiğiniz zaman boşa gelmeyin. Ee, yanınızda mutlaka bir piknik çantası ya da bir hazırlık yapabilirsiniz. Çünkü her taraf yemyeşil, herhangi bir, e, her halükarda e, ormana, yeşilin, doğanın arasında karışabilirsiniz. Şu durumda köyü gezmeye devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, şu anda Sırapınar köyündeyim.
Sırapınar Çekmeköy'ün köylerinden biri. Çekmeköy ilçesine bağlı. Burası da yemyeşil. Çok güzel. Doğasıyla, yeşiliyle çok hoş. Gerçekten. Bakın güzel, her yerde güzel. Yine odunlar. Herkes odun yakıyor. Sırapınar'da Çekmeköy'ün dört köyünden biri. Buranın da tarihi yine İstanbul'un e, yani Osmanlı döneminde, Osmanlı dönemine kadar gidiyor. Burası gerçekten çok hoş. Yemyeşil ormanın içinde. Oo, harika. Köy gibi köy vallahi burası. Bakın aa işte köye geldiğimizin sinyali, ilk sinyali burada. Ördekler var. Aa, çok tatlılar. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, teşekkürler.
Ee, ben YouTube için çekim yapıyorum da Sırapınar'a geldim, sizin köye geldim. Konuşalım mı iki dakika?
Ya ben de bu köye yabancıyım, yeni taşındım.
Öyle mi? Anlatın kısaca. Niye taşındınız buraya? İsminiz nedir?
Sessiz, heykeltıraşım ben.
Aa, isminiz nedir?
Taner, Taner Küçükler.
Taner Küçükler.
Evet.
Heh, Taner Bey, siz burayı nereden keşfettiniz?
Arkadaşım vardı burada.
Hı hı.
İleride.
Hı hı.
Onun yanına e, gidip geliyordum sürekli.
Hı hı.
Sonra burası boş olunca buraya geldim.
Aa, satın mı aldınız?
Yok, kiraladım.
Ha, ne kadar kiralar burada?
Ya değişiyor burada kiralar.
Ne kadar sizinkisi?
Ben yirmi bin veriyorum.
Ay maşallah ya, köy ya, insan yine de düşünemiyor yani bu kadar.
Dubleks ev olunca.
Dubleks. E güle güle oturun.
E, bir de ön bahçem falan da var. Teşekkür ederim, sağ olun.
Hayırlı olsun. Köy, siz de mi köye özlem duyuyorsunuz?
Yo, <laughs> tamamen tesadüf.
Tesadüf denk geldi.
E, evet, atölyem hala Sarıyer'de.
Sarıyer'e mi gidiyorsunuz buradan?
Her gün gitmediğim için sorun olmuyor.
Oo, vallahi size de kolay gelsin. Ben böyle hani İstanbul'da huzuru arayanlar, köy hayatı yaşayan insanları çekip görüntülüyorum da kendi YouTube kanalıma.
Teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> Ne kadar güzel.
Ee, onun için size de bir merhaba demiş olduk. Güzel oldu.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Size kolay gelsin. Bakın bu arada toprağa ekiyor.
Te-
Bir şey dikecek muhtemelen.
şey yapacağım burayı, e, seneye bahçe yapmayı düşünüyorum da.
Hı hı.
Şimdiden Şu yaban otları falan temizlemek isteyeyim, istiyorum.
Hı hı.
Onun için böyle işte.
Toprağı biraz neşeleyip havalandırmak istedi.
Aynen u- uğraşıyorum. <laughs> Öyle diyeyim.
Tabii ki köy yerinde insan hemen adapte olur.
Kesinlikle, kesinlikle her...
<laughs> Tabii heykeltıraş, sanatçı zaten kendisi.
Evet.
E, hadi bakalım. Hayırlı işler, e, güzel ilhamlar dileyim ben o zaman.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, hoşça kalın. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Bakın ne kadar güzel heykeltıraş sanatçısının e, da tutmuş olduğu ev çok güzel gördüğünüz gibi iki katlı. Gerçekten doğanın içindeler. Sessizlik. Harika bir yer. Ya bayıldım Sırapınar'a, öyle söyleyeyim ben size. Gerçekten şuraya bakar mısınız? Of. Şu anki manzarayı tarif ederken bile böyle zorlanıyorum. Kelimeler yetersiz kalıyor. Gerçekten yemyeşil, doğanın ortasında harika. Arkadaşlar Sırapınar Köyü'ndeyim. Gerçekten burası muhteşem. Yeşilin ortasında şuraya bakar mısınız? Yemyeşil. Ee, köyü beraber gezeceğiz şimdi. Ee, ben de heyecanla köylüyle konuşmak için e, sabırsızlanıyorum. Bakalım neler çıkacak. Aa, ördeğe bakın. Oo, ördekler hatta. Allah, şuraya bakın. <laughs> Çok hoş gerçekten. Şurası da çok hoş, böyle bir köprü yapmışlar. Küçücük bir dere varmış burada. Bakın. Oo. Gerçekten ama kimse yok maalesef. Konuşabileceğimiz birileri olsaydı iki çift laf etmek isterdik yani. Kimse yok herhalde. Bahçede falan da bakıyorum şimdi. Hay Allah. İnsanların da kapısını çalıp konuşmak bana pek şey gelmiyor. O yüzden biz yine gidelim ama yol çok güzel. Ben bu yolu görüntülemek istedim zaten. Onun da etkisi var. Yemyeşil. Yani bayıldım ya buraya. Şuraya bakın. Böyle bir yerde yaşamayı kim istemez? Çok şahane. Aa, bakın ördeklere bakın. Hadi bakalım biz köyün içini gezelim. Biraz köylüyle konuşalım.
Burası da çok güzel gerçekten. Ben de size hiç sormamışım. Köyde e, yaşamak nasıl oldu, alışabildiniz mi diye.
<coughs> Sessiz huzurla alıştık.
Alıştınız mı? Sessizlik değil mi ilk önce?
E, kesinlikle rahat bir kere.
Hı hı. Hı hı.
Yani yürüyerek fırınıma gidiyorum.
Hı hı.
Alışverişimi çok rahat yapıyorum. E akşam hiç kimse yok. Ses yapabiliyorum istediğim gibi. Hiç sıkıntı yok.
E, bu burası kaç metrekare? Yani eviniz?
Yani bilmiyorum.
<laughs> Kaç oda salon?
E, kaç oda? Üç yukarıda var. Üç beş oda yaklaşık.
Küçük mü büyük mü?
Biraz küçük.
Ha, iş, ama güzel yani değil mi? Sabah kalkıyorsunuz, e, ekmek taze, yumurta taze.
Her şeyim. Ha, bahçemde oturuyorum. Kahvaltımı yapıyorum.
Siz erkenden kaçtınız şeye, köye.
Arkadaşlarım geliyor. Köye mi?
<laughs>
Biraz öyle oldu ama güzel oldu.
Güzel oldu, memnun kaldınız.
Ben evet. Kesinlikle güzel. Bir şey kahve ikram edeyim.
Çok sağ olun. Ben gezeyim anca.
Tamam.
Otobüsleri biliyorsunuz seyrek. Yani burada arabanız olmaz değil mi?
Hiç kullanmadım.
Burada elzem araba.
Tabii. A- araba önemli.
Yani.
Arabanız olacak. Bahçede duracak arabanız.
Ee, son olarak İstanbullulara ne demek istersiniz? Ya da bu videoyu izleyen herhangi bir, bir dünyanın herhangi bir yerindeki insana.
E, huzur arayan insanlar kesinlikle işte böyle sakin yerlere gelebilirler. Sorun yok, sıkıntı yok, stres yok. Ha, yakın. Yani yeni yolda ben karşıya yirmi beş dakikada falan gidip geçiyorum yani.
Çok da çabuk ulaşıyormuş, yolu da bulmuş.
E, tabii. E, o ücretli yolu kullanıyorsunuz.
<laughs> Hı hı.
Ücretli yolu kullanınca hiçbir sıkıntı olmuyor. Sadece trafik saatlerini bilmeniz gerekiyor.
Hı hı. İyi ayarlamak lazım.
Evet.
Anladım. Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun, kolay gelsin.
Sağ olun, size de kolay gelsin.
Hoşça kalın. Durun bakalım biraz. Bakın köyde işte böyle. Burası da güzelmiş. Ördeklere bakın. Bunlar beni kovalayan ördeklere benzemiyorlar. Oo, oo. <laughs> Acayip. Burada da bir yer var. Şimdi köyü çok bilmediğim için tarafa gideceğimi bilemedim açıkçası. Şuradan gideyim. Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Göremedim kapıyı da.
He?
<laughs> Kapıyı göremedim. Ablacığım merhaba.
Merhaba canım.
Ee, YouTube için çekim yapıyorum. Köyünüzü tanıtıyorum. Siz de bahçede işlerle uğraşıyorsunuz.
He.
Biraz konuşur musunuz bana?
Vallahi bildiğin gibi bizim yavrum. İşte.
İsminiz nedir ablacığım?
Aysel Balcı.
Ay Aysel Balcı.
Aysel Balcı.
Aysel abla, e, Sarıpınarlı mısın?
Yok buralı değil. Ben gelin geldim.
Gelin geldin. Nereden geldin?
Şile tarafında.
Şile tarafına. Gelebilir miyim yanına? Biraz bahçeni çekebilir miyim?
Gel buyur. Gel buyur canım.
Burası kapı mı?
Hı hı, dayan.
Heh, tamam. Köpek mi var? Kapalı mı? Tut yani bağlı mı?
O bağlı av köpeği.
Heh, tamam. Aa, evet. Ne topluyorsun bahçeden?
Lahana ekiyorum çocuğum.
Aa, lahana. Bu lahana mı? Bu lahana değil.
Hı hı.
Bu lahanaya benzemiyor.
Lahana böyle şeyde böcekler yemiş.
Böcekler yemiş ha.
Böcekler yemiş.
Ha.
Onun için hadi gel buyur.
Gel bahçene gidelim. Ne güzel ya. Ne kadar şanslısınız. Şey yemyeşil ormanın içinde bildiğin yaşarken cennette yaşıyorsun.
Böyle.
Çok şanslısınız.
Bizim, bizim buralarımız öyle.
Ee, şey gelin geldi. Nereden geldin?
Şile tarafından.
Şile tarafına. Yine İstanbul. İstanbul'sun yani.
İstanbul tabii.
Hı hı.
Ama biz bu Şile o tarafta oturduğumuzda Şile'ye bağlıyız.
Hı hı.
Şimdi evlendiğim için şeye bağlandım. Bu yana İstanbul'a.
<laughs> Peki bu köyde hayat nasıl geçer?
Vallahi. Hiç de güzel bir şey yok.
Niye?
Herkes kendi işinden, herkes kendi işinden. O onu çekemez, o onu çekemez. Sen bir şey yaptın mı? Öyle, öyle.
Aa, dedikodu var.
Oho, alışıyorum yavrucuğum. Ha, ben de şuraya lahana sokuyorum.
Ha, lahana ekiyorsun.
Evet, bunlar benim geçen seneden kalma.
Hı hı.
Kimden yazın ektim.
Ha, evet bunlar değil mi?
Ha şimdi, hı hı.
Ee, bu ama sağlam yok. Bunlar böceklenmiş.
Böcek yemiş ama böceği yok.
Ha, evet yok.
Böyle yemiş de.
Yemiş gitmiş yani daha doğrusu.
Yemiş. E, yapraklarını koparıyoruz, böyle şeylerini atıyorum.
Hı hı.
Ha, şu aralarına soktum.
Evet.
Ha, ben belleyemem yavrum. Ben benim de
E, tabii artık zor değil mi?
belimden ameliyatlıyım. Eğilip dururum.
Ha, geçmiş olsun. Anladım.
Oho, benim nelerim vardı. Bu, bu, bu bahçe değil.
Neler yaptın geçmişte?
Benim fasulyedir, patates, soğan, kabak, ne isterse onu ekiyorduk.
Hı hı.
Şu orman var ya, şu ormanın arkasında yerim var.
Harika ya. Hı hı. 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 Tarlan mı var orada?
Tarlam var.
Aa, ne kadar güzel.
İncir ağaçlarım, ay, ayvalarım, ne desen ortancalarım, ne?
Bahçeler. Aa, ne güzel ya. Cennet bahçesi bir de orada var diyorsun.
Orada var ama iki yüz beş altı senedir ekin hep tiken oldu.
Ha, olsun, ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Kaç yaşındasınız ablacığım şimdi?
Ben yetmiş üç yaşındayım.
Maşallah göstermiyorsunuz.
Ben mi?
Hı, sırrı ne bu? Burada yaşamak mı acaba sırrı?
Benim esas köküm Akvinliyim.
Hı hı.
Köküm Akvinli.
Hı hı.
Ama doğma büyüme o işi sahil köyde doğduk.
Hı hı.
Kökümüz yandan gelme.
Hı hı.
İşte öyle. <laughs> Babacığım.
E, peki bu köyün güzellikleri başka neler var?
Vallahi çiftçiliğimiz vardı, ekin ekiyorduk, her şey yapıyorduk, gülüyorduk, söylüyorduk. Bağ bahçe yapıyorduk. Komşularla gidip senin bahçeni benim bahçemi belliyorduk. Sene bugün, yarın ona öyleydik.
Hı hı. Hı hı.
Ama şimdi komşuluk yok.
Niye yok?
Herkes kendine şimdi yeni yetişmeler sana uymuyor.
Hmm.
Yaşlılar hani mesela bilmiyordun. E şimdi herkes çalışıyor. Hiçbir tanesini evde bulamazsın.
Ha, fabrikalara mı gidiyorlar?
E, evlere gidiyorlar. E, evi temizlemeye gidiyorlar.
Evleri? Ha, anladım.
Senden benden çok para alıyorlar yavrum.
Ha, evet öyleymiş değil mi? Bayağı artmış fiyatlar.
Fiyatlarımız erkeklerden çok para alıyorlar.
Ne kadar şimdi ev temizleme fiyatı?
Vallahi kimi yedi yüz elliye gidiyor, kimi sekize gidiyor.
Ha, bir falan olmuş ya duydum.
Ki
Metrekareye göre değişiyormuş galiba değil mi ev fiyatı?
e, evine göre değişiyormuş.
Hmm, anladım. Kadınlar artık evde yok, çalışıyorlar. Erkekler nerede?
Fabrikalarda.
Onlar da fabrikada çalışıyor.
Kimi fabrikası, kimi kahvede oynuyor. <laughs> Öyle.
<laughs> Peki buranın eskiden özlem duyduğun e, güzellikleri nelerdi? Neler vardı burada?
Vallahi her şey vardı yavrum, her şey güzeldi. Ama şimdiki bu yerden her şey oldu. Benim geldiğim zaman böyle değildi ki.
Hmm.
Köyde ama herkes bahçesinde mesela yaşlılar şehre giderdi, tarlalara giderdi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, o şey yaşlılar kimileri ormanda ormana giderdik.
Hı hı.
Çünkü işte o zaman orman kesiliyordu.
Hı, evet.
E şimdi fabrikalar yapınca gençlerimiz fabrikalara gitti.
Hı hı.
İşte hanımlarımız, gelinlerimiz, kızlarımız fabrika işlerde çalışıyor. Kimi iş yerlerinde çalışıyor, kimi evlere gidiyor. İşte öyle.
Hı hı. Ama yine de mesela ben gezdim abla e, gelir burana gelene kadar.
Ha?
Ya o kadar burası yemyeşil ve sessiz bir köy aslında. Çok güzel. Yani öyle değil mi? Tam böyle ormanın içindesin sanki. Küçük ama çok güzel bir köy.
Bu küçüktü ama şimdi büyüdü. Mesela o tarafta var evler, karşımıza evler yapıldı.
Hı hı.
Bunlardan çok oldu. E geldiğim zaman tabii böyle bu kadar böyle iş yoktu.
Hmm. Hı hı.
Herkes kendi işinden de. Kimse kimse işinden, herkes kendi alemine, kendi işesinden gidiyordu.
Evet.
E şimdi öyle değil.
O zaman diyorsun ki köy hayatımızda eski tadı kalmadı diyorsun.
Kalmadı kalmadı.
Ha.
Yani şey değiliz gene Allah'a çok şey değiliz ama ama evvelki hiç tat yok artık.
Hı hı. Hı hı. Eski tadı yok.
Nereye?
Burası yemyeşil.
Şu, bak şu karşımız, şu bayır var.
Evet.
Onun arkasında tarlalar var. E, kestane ağaçlarımız bak buradaydı.
Evet.
İki üç senedir yok.
Ha.
Hiç yok. Önden nereden gidiyorduk, diplerinden topluyorduk. Dört beş senedir hiç yok.
Hmm, kestaneler de gitti.
Hiç.
Yani kestiler mi yoksa şey mi?
Siyah hastalık vurmuş.
Ha, bakan yok.
Kes, kestane ormana kim bakıyor?
Ya.
Ormancılardan bizi bir işimiz yok. Ormandan şey bile mi aldırtmıyor? Çalı bile mi getirtmiyorlar?
Hı.
Alt yanı kuru işler.
Ha.
Hani şu kuru şeyleri getirtmiyorlar.
Evet.
Hani geziden alabilirsen alıyorsun.
Anladım. Peki.
Şimdi parayla yakıyorsun.
Evet.
Doğalgaz yakıyorum bak.
Doğalgaz değil mi? Odun, bazıları odun devam ediyor.
E, odunumuzu aldık. Bak orada.
Hı hı.
Ha,
Niye odun aldınız? Sıcak, daha mı sıcak?
Çok kışın burası alçak oldu, dere içi olduğu için soğuk ediyor.
Burası kışın daha soğuk değil mi? Kışları daha soğuk. Hı hı. Hı hı.
Olduğu için e, mecburen e, ben aldım. Olmayanlar da var.
Tabii.
Doğalgaz olmayanlar da var.
Ne yapacaklar değil mi?
E, mecbursun.
Evet.
Ben şimdi şunları da oradaki komşunun bahçesine gideceğim. Bak yanında da.
Ha. Evet.
Oraya da ektim de.
Hı hı. Tuvaletin burada ne işi var? <laughs>
Onu yeni aldık, çıkardık da.
Ha.
Bu şeye atmayacağız.
E, eski yatacaksınız.
Bunu biri alacakmış.
Ha. Ha.
Tuvaletimiz böyle burada suyu böyle de yetişemiyorduk.
Hı hı. Ha.
Ondan sonra çıkarttı.
Yok, burada duruyor ya tuvalet. Onun için dedim.
Evet, evet.
Yani atmadınız da birine vereceksiniz onu yine.
Eltim var yukarı mahallede, o alacakmış. Bir e, oda gibi bir yer yapıyor.
Ha. Ha, tamam.
Yeni yani, eski değil de öyle işte, tabii dışarıda olduğu için biraz.
Hakikaten. <laughs> Tuvalet bizim bah- bahçede.
Gel, gel. <laughs> Hayır.
<laughs> Nereye gidiyoruz şimdi? İkinci tuvalete mi?
Hayır, hayır.
Ha, ay ne güzel. Ne güzel. Aa, bak köpeğe bak. Av köpeğiymiş bu. Adı ne?
Bunun zeytin.
Hı hı. Zeytin. Ay ne tatlı Zeytin. Zeytin oyun istiyor ama ben gerçekten köpeklerden korkuyorum.
Yok bir şey yapmadı.
Çok güzel abla burası. Bak bağı da var. Ama genel olarak biraz bakım istiyor galiba değil mi? Şey çünkü bu da böceklenmiş bunlar. Değil mi?
Artık şey de dökülüyor ya.
Bir de şey oldu, vakti geçti değil mi? Sonbahar geldi. Normal yani.
Artık şey tabii yaprak dökümü.
Tabii tabii mevsimi geçti. Mevsimi geçti.
İncir zamanı olacaktı ki incirle yiyecektik.
Evet.
Ben şu incir kendi kendine bitti. Ben bunu kestim kesime attım.
Ha.
En sonunda iki tane üç tane burada bıraktım.
Hı hı.
Bu kendi kendine bitti.
Aa ne güzel.
İki taşın arasında.
Evet.
Ondan sonra bakalım dedik nasıl. Eğer kötüyse dedik dibinden keselim. İncir maşallah şey çıktı. Yenecek iyi, iyi incir çıktı.
İyi çıktı.
Biz de bıraktık.
Hadi bakalım inşallah. Çok güzel olmuş.
E bak o komşunun bahçesine gidiyor.
Hadi gideyim ben de seninle. Ay ne güzel güllerine bak. Güllere bak ne kadar güzel.
Onlar böyle topak topak açıyor.
Ay. Ay çok güzel kokuyor.
Bunlar da ahududuları.
Harika kokuyor. Ahududulara bakın arkadaşlar. Çok hoş.
Ama ver, verdiği zaman iyi.
Evet şimdi vermemiş artık. Bitti onun mevsim.
Ha, bitti.
Aa burası çok güzel şöyle. Şöyle geziyoruz değil mi? Ne tarafa gidiyorsun abla?
Ben buraya gireceğim, buraya.
Buraya mı? Şu eski eve mi?
Buraya, buraya. Bahçeye.
Ha. Dur bakayım ben de geleyim seninle.
Gel.
Ay burada gübre var.
Gübre olsun bak burası da komşunun.
Ha sen şey yapacaksın burada.
Benim şimdi şu lahanaların aralarına sokacağım.
Ekeceksin.
Onları ben buradan kapıdan gireceğim.
Ha, e tamam o zaman. Hı hı.
İşte böyle. Aa, öyle de gidebilirsin, bakabilirsin böyle.
Dur ben. Ay çok güzel şu eski evleri çekeyim ben o zaman.
Hadi çık. Çık.
Tamam bayıldım ben eski ev. Senin evin de güzel. Ee, senin evin daha yeni. Bakımlı senin ev.
Benim evim yeni, bak benim bir evim de şu karşıda vardı. Bak bak.
Hı hı.
Şu ev bak. Şu tuğlalı ev var ya.
Ha ha evet.
Yeni gel, gelin geldim, o eve geldim. Sonradan ben bu evi yaptırdım.
Ha.
Anladım, orası senin gelin geldiğin evde.
Evet.
Burası da çok güzelmiş. Bu sarı ev de çok hoş.
Ya onda komşu vardı, çıktı, öte tarafa geçti.
Ha.
Oğluna işi, işimi tamir ettirecekler. Bu da gelini, bunu da ahırda ev yaptılar.
Hı hı. Hı hı. Evet, çok hoş ya. Ben şöyle bir gezeyim o zaman köyünü.
Gel. Gel canım gel.
Bakalım şöyle bir.
Bak orada da cumbalı ev, şey ev var.
Aa, horozlara bak. Cumbalı mı?
Bak bak.
Nerede? Ben göremedim de. Ha, burada bak şey yapmışlar ya.
Onu yeni yaptılar.
Yeni yapıyorlar. O şey, onlara başka isim veriyorlar.
Kimi de cumbalı ev, kimi şey ev diyor. Aha.
Al, şöyle geçeyim bakalım. Arkadaşlar bu Sırapınar Köyü gerçekten çok tatlı. Köylüsü de güzel gördüğünüz gibi. Sokaklarda böyle köpekten çok tavuk olması beni daha çok memnun etti. <laughs> Çünkü insan biraz çekiniyor. Gerçekten. Ama çok direkt böyle ormanın içinde. Bakın. Oo, direkt ormana doğru gidiyor burası. Yani huzur seviyoruz elbette. Fakat bu kadarı bilmiyorum, bana bile fazla gibi geldi. Çok fazla e, sessiz. Sessizliği seven ben bile bu kadar sessizlik karşısında bilemedim yani. Çok orman yolu direkt. Burada güzel bir şekilde ağaçları, odunları dizmişler. Evet. Sırapınar Köyü'nü gezmeye devam ediyoruz. Burayı ben gerçekten sevdim. Çünkü bu köy e, gerçekten köye benzeyen köylerden biri. Bu yüzden rüzgarlı. Teyzemiz bakın dik, dikiyor, devam ediyor dikmeye. Aa, burada yine bir dere var ama kapı, kurumuş sanki. Merhaba, YouTube için çekim yapıyorum. Konuşmak ister misiniz?
Yok, ne konuşuyor?
Sizin, sizin bu köyü tanıtacağım.
Ha.
E, buralı mısınız?
Buralıyım. Hı hı, evet.
Sırapınarlısınız. E, kaç yıldır burada yaşıyorsunuz?
Ee, otuz beş.
E, buralısınız artık.
Buralıyım, evet.
<laughs> e, e, neler yaparsınız köyde? Sırapınar Köyü çok hoşuma gitti benim, tam böyle dağın e, yamacında.
Hı hı. Evet, köyde işte ne bileyim bahçe yapıyoruz.
Hı hı.
Tavuğumuz var, erişte kesiyoruz.
Hı hı.
Börek yaparız düğünlerde.
Hı hı.
Bayramlarda pilavımız var.
Oh ne güzel valla.
Bayram pilavı birinci, ikinci, üçüncü günü bölüşüyor köyler.
Hı hı.
Bayram diye.
Köyde bayram bayram gibi geçiyor yani.
Hı hı, evet.
Ay çok güzel.
Misafirler geliş gidiş yaparız.
Hı hı.
Öyle geçiyor günlerimiz.
E peki hani mesela burası küçücük bir yer, işte bahçeler var, yollarda tavuklar, ördekler var.
Hı hı, evet.
Çok şanslısınız böyle İstanbul'un içinde herkes köy hayatına özlem duyuyor.
Kazlarımız var. Evet, evet.
Benim gezdiğim en güzel köylerden biri Sırapınar Köyü. E, çok beğendim ben burayı.
<laughs> Evet, çok güzeldir.
E, komşuluk nasıl?
Komşuluk iyi, çok güzel.
Hı hı.
Arkadaşlarla kahveye gideriz, çaya gideriz, aşağılara gezmeye gideriz.
Hı hı. Hı hı.
Yaz oldu mu denize gideriz arkadaşlarla.
Hı hı. Hı hı.
Mesela şimdi biz gideceğiz bir yere, toplu şey yani böyle yiyeceğiz, içeceğiz, muhabbet edeceğiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Öyle çok güzel geçiyor.
Arkadaşlık var yani.
Var çok, komşuluk da var.
Dolayısıyla da haberdar ediyorsunuz birbirinizi.
Evet.
Güzel güzel gidip geliyorsunuz.
Evet, kurslarımız var Çekmeköy şey halk eğitim.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra kurslara gidiyoruz.
Vaktinizi böyle, çocuğunuz var mı?
Var.
Kaç tane?
Büyük benimkiler. İki tane evli, bir tane bekar var. Üç tane.
En büyük kaç yaşında?
otuz beş yaşında.
Maşallah. Siz kaç yaşındasınız?
Hı hı. elli.
Aa, siz erken evlenmişsiniz ama.
Evet. <laughs> Evet, evet.
<laughs> Ay ne güzel maşallah. Torununuz da var mı?
Hı hı. Var. Üç tane de torunum var.
Ay elli yaşında üç tane torun gördü. Ne kadar güzel maşallah.
Evet, evet, evet. Sonbaharda mantar oluyor dağlarda. Mantara çıkıyoruz.
Aa, öyle mi?
Evet.
Başka ne güzellikleri var buranın?
İlkbaharda da hodan diye bir şey var. Hani onu gidiyoruz, topluyoruz.
Hı hı. Hodan ne acaba?
Hodan böyle yeşil bir şey oluyor.
Hı hı.
Böyle toplayıp haşlayıp kavuruyoruz. Çok güzel oluyor.
Ha, yiyecek bir şey o yine.
Ha, ha, yiyecek bir şey.
Pırasa gibi bir şey belki.
Değil.
Heh.
Çiçekli bir şey ufak.
Ha, anladım. Peki e, bu hayata özlem duyan insanlar için ne demek istersiniz?
Öyle. Vallahi biz köyde köy gibi yaşamıyoruz.
Niye?
Şey yani burası daha güzel yani.
Hı hı.
Şehirden bence daha güzel.
Tabii ki onun için diyorum. Hani onlara ne tavsiye edersiniz?
He, şimdi köy gibi hani şey yapmıyoruz.
Özlem duyuyorlar ya hani böyle.
He evet.
Burada sonuçta tavuğunuz var, e, ördeğiniz var.
He he evet.
İşte e, gördüm yemyeşil doğa dediğiniz gibi çıkıp mantar topluyorsunuz.
Evet evet. Bahçe.
Hani her şey var.
He, bahçe yapıyoruz mesela.
Hı hı.
Komşulara da mesela gelip benim bahçemden alabilir. Üzüm oluyor, erik oluyor, armut oluyor.
Hı hı.
Hiç birbirimize şey yapmayız. Gelip canı isteyen gelip alır gider.
Ne güzel.
Yer, içer.
Markete gitmek yerine bahçeden topla git yani.
Evet, evet.
<laughs> E, İstanbul'lara diyor musunuz siz de başarabiliyorsanız, gelebiliyorsanız gelin diye davet ediyor musunuz?
Evet. Evet, evet. Evet. Gelsinler, buyursunlar.
Evet.
Çok güzel. Bir de şehir merkezine çok yakınız.
Evet.
Onun için yani.
O da bir fayda.
Ha, o da bir çok avantaj.
Ama e, tek kötü yanı otobüs yok, değil mi?
Otobüs var.
Ama seyrek.
Her saat başı var.
Saat başı.
Hı hı. Ona göre ayarlıyoruz kendimizi.
Alıştık artık diyorsunuz.
Alıştık, evet, ona göre.
Peki, çok çok teşekkür ederim. Kolay gelsin, hoşça kalın.
Sağ olun. Güle güle.
Evet. Evet.
Hadi.
Evet, Aysel abla geldi şimdi komşusuna destek oluyor. Kendi e, bahçesinden söktüğü kara lahanaları buraya dikti.
İki.
Bir daha dik abla.
Hadi tutayım.
Tut. Heh.
Hadi. Hadi.
Evet, bakın dikti. Lastiklerini de giymiş. Siyah kara lastikleri.
<laughs> Öyle.
<laughs> Bakın marullar var. Kara lahana. Bu kara lahana mı bu?
Bu şey, kırmızı lahana.
Ha, kırmızı lahana bu.
Evet.
Ha, ben geçen o.
Bu karnabahar. Aldı, yağmurla yatmış bunlar.
Yatmış evet, onlar da pırasalar.
Evet. Bunları, şunları ektik komşuyla.
Hı
Ben fidalarını getirdim. Bunları şeyden getirdim ben.
hı.
Ee, Of'tan.
Aa, oftan geldi kara lahanalar.
Tra Rize'den.
Ondan çok beğenip yemiş böcekler.
Baksana bak, hep böyle deliniyor işte.
<laughs> Evet, evet. Hadi gel.
Diyorum ilaç atmak lazım.
Anladım. Vallahi burası çok güzel bir bahçe gördüğünüz gibi.
Evet.
Evet, bakın burada da brokoliler var. Hem de çiğ tutmuş böyle, üstleri ıslak.
Oradan kızı şey, sen mi aldın?
Brokoliyi de ilk defa görmüş olduk bakın, lahana gibi.
Baba.
Şey almış onu.
Evet, çok hoş.
Sultan'ın yengesi.
Şöyle.
Sultan'ın yengesi mi?
Şurada gübre var hemen yanımızda.
Bu senin gelini.
Ha.
Ağacın.
O kabağı da oradan al, onun sesi kopmuş orada kabağı.
Şimdi, şimdi şu, şuradan çıkmamız gerekiyor.
Ha, al onu oradan.
Çıkamıyoruz tabii. Ben şöyle bir hop değmeden hop çıktım.
Ben de oraya onu şey ettim, ta Asman Tepesi'ne dedim. Bunu alan dedim, onu da alırım.
Evet, Aysel ablayı çekmeye devam ediyorum bir yandan da.
Hadi ben seni aldım. <laughs> Çek kızım çek.
Bak böyle eski bir e, kapısı olduğu için burayı böyle kendisi
<laughs>
Gülay Fırat.
kapatıyor.